Tıkladım Google'da araya. Bir ton resim çıktı karşıma.
Bana deli dediler, bırak da desinler kara kediler. Girdi aranıza para dediler. Düştün gözünden yara dediler, bahtı kara dediler.
Bu sayede Atlas'ta vakit öldürmedim. Açtım internetten fotoğraflara baktım. Hepinizin akıllı telefonları var. Yani iPhone X'iniz var, iPhone altı S'iniz var, bilmem neyiniz var. İşte alın, büyütün böyle. Büyütme şansınız da oluyor mis gibi. O şekilde telefondan çalıştım mesela anatomiye. Başka bir örnek verirsek dahiliyede hiperkalsemi. Hiperkalsemi slide yazıyorsun mesela. Sonra görsellere tıklıyorsun. Hiperkalsemi ile alakalı envai çeşit resim çıkıyor orada. Bir ton bilgi var. Oradan anlamadığın zaman okuyorsun, okuyorsun, okuyorsun. Tüm slaytları birleştirip kafanda yer etmesini sağlıyorsun. Eğer textbook'un varsa açıp da textbook okuyorsun. Bu sayede öğrenemediğin, girmediğin dersleri halletmiş oluyorsun. Geldik beşinci maddemize, çıkmışlar. Çıkmışlar çok önemlidir bir tıpçı için. Çünkü hem hocalar sormayı severler eski soruları, hem <laughs> sınav için bir bilgi sahibi olursunuz. Çıkmışları iki kere üç kere çözün abi. Çünkü <laughs> bazen aynı sorular bile soruluyor. Bazen değil, çoğu zaman aynı soru soruluyor yani. Bu yüzden çıkmışları güzel bir şekilde çözeceksin. Akut glomerulonefritlerle alakalı bir soru geldi. Şıklar var. Sen işte şıklara bakarak doğru cevabı buldun ama bilmediğin cevaplar da var veya o konuyu tam olarak bilmiyor musun? Akut glomerulonefrit sorusu mu? Git slayta, akut glomerulonefriti şöyle bir bak. Ben öyle yaparım çıkmışlarda. Eğer bir soruyu tam olarak anlamamışsam onu orada bırakıyorum. Slaytına gidip slaytını okuyorum, okuyorum, okuyorum. Yani tamam diyorum, sonra tekrar işaretliyorum. İkinci soruya geçiyorum. Başka bir soru. Gidiyorum slayttan araştırıyorum, araştırıyorum, buluyorum. Orada işaretliyorum. Ha bu arada çıkmışları direkt çözebilen bir insan evladı yoktur. Hani ben iki kere çalıştım direkt çıkmışı gideyim çözeyim, yok böyle bir şey. Elinin altında bir çıkmış bir slide oluyor. Çıkmışta bir soruya bakıyorsun. Orada yapamadın mı? Veya anlamadın mı? Hop slide'a geçiyorsun. Slide'dan bakıyorsun. Ha, anlasam bile bazen dönüp bakman gerekiyor o slide'a. Anladınız mı? Bu şekilde paslaşıyorsun. Çıkmışları da çözdükten sonra, ha bu arada bazen slaytlarda çıkmışların cevabı olmuyor. Onu nasıl yapıyorum biliyor musun? Textbook işte burada işe yarıyor. Alıyorsun textbook'u, oradan o konuyla alakalı konuyu okuyorsun. Sonra gidip soruyu yapıyorsun. Bazı hocalar işte bu şekilde egzantrik sorular sormayı seviyorsa bu sayede de bilgileri öğrenmiş oluyorsun. Bazı insanlar çıkmışı hemen çözüyor. Ben, ben mesela hemen çözmem. Tüm konuları bitirdikten sonra çıkmışa dönerim. Bazı insanlar nereye çalışacağımı öğrenmeliyim diye önce çıkmışı çözer. Bu sana kalmış, kişiliğe göre değişir. Geldik son maddeye arkadaşlar. Güzel bir arkadaş ortamı. <laughs> Bana arkadaşını söyle, sana kim olduğunu söyleyeyim hesabı. Eğer soruları tartışabileceğin veya slaytları tartışabileceğin veya işte derslerle konuşabileceğin arkadaşların varsa daha iyi öğrenmiş oluyorsun konuları. Benim öyle arkadaşlarım var, çok sağ olsunlar. Normal sohbetimizi de ederiz. Aynı zamanda dersimizi de çalışırız, birbirimize yardımcı oluruz. Girmediğimiz derslerden ondan not alırız. Biz o girmediyse ben notu veririm. Ondan sonra birbirimizle notları paslaşırız. Birbirimize bilgileri aktarırız. Beraber çıkmış çözeriz. Beraber kitapları okuruz. Bu sayede güzel bir iki üç kişilik bir arkadaş grubumuz varsa, benim var.
<laughs> Böylelikle daha iyi öğrenmiş oluyorsun. Daha işte imece usulü var ya, ha işte o şekilde bir çalışma ortamı olmuş oluyor. Sen durduğun zaman o seni kamçılıyor. O durduğu zaman sen onu kamçılıyorsun. Bu şekilde daha iyi öğrenmiş oluyorsun. Benim diyeceklerim bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve özellikle kanalıma abone olursanız diyemedim. Özellikle kanalıma yine <laughs> diyemedim. Özellikle kanalıma abone olmak isterseniz olabilirsiniz. Bay bay.